Hisse senedi seçimi yaparken dört tane ana kritere bakmak gerekiyor. bir. Hisse senedi ucuz mu? iki. Şirket iyi yönetiliyor mu? üç. Şirket büyüyen bir şirket mi? dört. Yatırımcısına değer veren, güvenilir bir şirket mi? İşte bu soruları nasıl basit bir şekilde cevaplayacağınızı bu videoda anlatmaya çalışacağım. Ayrıca bu bilgilere ücretsiz bir şekilde nerelerden ulaşabileceğinizi de göstereceğim. Hisse senedi ucuz mu? Benim için en önemli soru bu. Çünkü genel yatırım stratejimin temelini bu çerçevede oluşturuyorum. Sadece hisse senedi değil, altın, dolar, petrol vesaire. Neye yatırım yapacaksam yapayım, öncelikle hedefim her zaman ucuzdan alıp pahalıdan satmak oluyor. Peki bir hisse senedinin ucuz olduğunu nasıl anlayabiliriz? Bu soruya cevap vermek için bazı terimleri bilmemiz gerekiyor. Bunları sırayla açıklayacağım. İlk terimimiz piyasa değeri. Kısaltması P D'dir. Aynı zamanda piyasa değeri fiyat anlamına da gelir. Onun da kısaltması F'dir. Yani piyasa değeri eşittir P D eşittir fiyat eşittir F. Bunların hepsi aynı anlama gelir. Bazı yerlerde F, bazı yerlerde P D kısaltmasıyla karşılaşabilirsiniz. Kafanız karışmasın. Peki nedir piyasa değeri? Adı üstünde bir şirketin piyasadaki değeri yani fiyatıdır. Bir şirketin piyasa değeri basit bir şekilde hesaplanabilir. Formül şu şekilde. Hisse sayısı çarpı hisse fiyatı. Diyelim bir şirketin bir milyon hissesi var ve hisse fiyatı da beş T L. O zaman bu şirketin piyasa değeri beş milyon T L demektir. İkinci terimimiz defter değeri. Piyasa değeri şirketin piyasaya göre değeriydi. Defter değeri ise muhasebe kayıtlarına göre olan değeridir. Kabaca bugün şirketi kurmaya kalksanız kaça mal oluru bize gösterir. Şimdi bu öğrendiğimiz iki terimi kullanarak bir şirketin ucuz mu, pahalı mı olduğunu gösteren ilk oranımızı elde edebiliriz. Piyasa değeri bölü defter değeri. P D bölü D D ya da F bölü D D olarak kısaltılır. Bu değer ne kadar az olursa o kadar iyi. Çünkü muhasebe kayıtlarındaki değer ile piyasada fiyatlanan değer arasında çok fark olmadığını gösterir. Diyelim ufak bir bakkal dükkanınız var ve muhasebe kayıtlarına göre bakkalınızın ederi yani defter değeriniz elli bin T L. Aynı zamanda bakkalınızın hisseleri borsada da işlem görüyor. Hisse senedi üzerinden değer hesapladığınızda ise bakkalınızın değeri yani piyasa değeri iki yüz elli bin T L çıkıyor. O zaman bu bakkalın piyasa değeri bölü defter değeri oranı beştir. Bu bakkalın piyasa değeri beş yüz bin T L olsaydı bu oran on olacaktı. Haliyle bu oranın az ya da çok olması şirketin ne kadar ucuz ya da pahalı fiyatlandığı hakkında bize ciddi bir veri sunar. Bir şirkete yalnızca piyasa değeri bölü defter değeri oranına bakarak ucuz ya da pahalı diyemeyiz. Bu oranı nasıl doğru bir şekilde yorumlamamız gerektiğini anlatacağım ama öncesinde bir başka orana daha değinmek istiyorum. Fiyat kazanç oranı P bölü K olarak kısaltılır. Piyasa değerinin son bir yıllık kâra bölünmesiyle elde edilir. Şirket analizlerinde en sık bakılan oran budur.
Şirketin piyasa değerinin kaç yıllık karına eşit olduğunu bize gösterir. Yani hisse senedi alarak bir şirkete ortak olacağız ama bu şirket acaba kaç yılda kendini amorti eden bir şirket? İşte bunu bize F K oranı söyler. Bu oran da ne kadar az olursa haliyle o kadar iyidir. Şimdi bakkalımıza geri dönelim. Hatırlarsanız piyasa değeri iki yüz elli bin T L idi. Bakkalın son bir yıllık karına baktığımızda ise on bin T L kar sağlamış olduğunu görelim. O zaman bakkalımızın F K oranı iki yüz elli bölü ondan yirmi beş çıkıyor. Yani bakkalımız kabaca yirmi beş yılda kendini amorti ediyor diyebiliriz. Bu bakkalın piyasa değeri beş yüz bin T L olsaydı bu oran elli olacaktı. Haliyle bu oranın da az ya da çok olması şirketin ne kadar ucuz ya da pahalı fiyatlandığı hakkında bize ciddi bir veri sunuyor. Tıpkı piyasa değeri, defter değeri oranı gibi. Gelin bir hisse senedinin ucuz mu ya da pahalı mı olduğunu anlamamıza yarayan bu iki önemli oranı nerelerden öğrenebileceğimize ve nasıl yorumlamamız gerektiğine bakalım. Bu oranlara ulaşabileceğiniz ücretli veya ücretsiz pek çok platform var. Bu videoda ücretsiz olanlarından birkaçını ara ara göstereceğim. İlk platformumuz İş Yatırım olsun. İş Yatırım'ın web sitesine giriyoruz. Üst tarafta analiz kısmına gelerek incelemek istediğimiz hisse senedini şu arama kısmına yazıyoruz. Mesela Ereğli Demir Çelik'e bakalım. Açılan sayfanın sağ kısmında İş Yatırım'ın bu hisse senedi için önerisinin ne olduğunu görebilirsiniz. Mesela Ereğli için al demiş. Ayrıca hisse senedinin yüzde yirmi bir getiri potansiyeli olduğunu ve hedef fiyatın on dört nokta otuz iki T L olduğunu belirtiyor. Ayrıca bu bölümde İş Yatırım'ın hisse senedi hakkındaki yorumunu da bulabilirsiniz. Detaylıca tüm parametreleri bu videoda göstermeyeceğim. Belki ilerleyen zamanlarda bu tarz platformların detaylı incelemelerini yapabilirim. Ama bu hafta konumuz bu değil. Hisse senedinin ucuz olup olmadığını belirleyen iki temel oranımız var demiştik. Fiyat kazanç oranı ve piyasa değeri defter değeri oranı. Bu oranları görmemiz için sayfayı biraz aşağı kaydırarak cari değerler kısmına bakmamız gerekiyor. Bakın Ereğli'nin fiyat kazanç oranı yirmi dört nokta yediymiş. Yani Ereğli yaklaşık yirmi beş senede kendini amorti edebilen bir şirket. Piyasa değeri defter değeri oranı ise bir. Yani şirketin defter değeri ile piyasa değeri birbirine eşit. Görünüşe göre F K oranına baktığımızda şirket pahalı çünkü yirmi beş yıl uzun bir süre. F D D D değerine baktığımızda ise ucuz sayılabilir çünkü defter değeri ve piyasa değeri birbirine denk. Peki bu oranlara sadece bu şekilde bakmak yeterli mi? Değil. Sormamız gereken iki soru var. Birincisi, bu oranlar sektörde ne durumda? Çünkü oranlar sektörden sektöre çok değişiklik gösterebiliyor. Her sektörü kendi içinde barındırdığı dinamiklerle değerlendirmek gerekiyor. Sektörel ortalamalara bakmak için yukarıdan yine analiz kısmından temel değerler ve oranlara tıklıyoruz. Ardından açılan sayfada finansal oranları seçiyoruz. Daha sonra şu alt sektör seçiniz kısmına tıklayarak hisse senedinin içinde bulunduğu sektörü seçiyoruz. Ereğli haliyle demir çelik sektöründe olduğu için demir çelik sektörünü seçiyoruz.
Sayfayı aşağı kaydırdığımızda sektör ortalamalarını görebiliriz. Bakın demir çelik sektörünün fiyat kazanç oranı ortalama yirmi dörtmüş. Sektördeki diğer şirketlere baktığımızda da en yüksek F K oranına sahip şirketin Ereğli olduğunu görebiliyoruz. Piyasa değeri defter değeri oranına baktığımızda ise bir nokta yirmi dokuz sektörel ortalamayı görebiliyoruz. Ereğli'nin oranı ise birdi. Sektördeki tüm şirketlere baktığımızda en düşük P D D D oranına sahip şirketin Borusan'dan sonra Ereğli olduğunu görüyoruz. Yani Ereğli kendi sektörüne göre F K oranında pahalı, P D D D yani piyasa değeri defter değeri oranında ise ucuz fiyatlanıyor diyebiliriz. Şimdi bakmamız gereken şey ise hissenin tarihsel süreç içerisinde bu ortalamalarının ne durumda olduğu. Yani hisse senedi kendi şirket dinamiklerine göre ucuz mu pahalı mı fiyatlanıyor, buna bakmalıyız. Bunu öğrenmek için de farklı bir platforma geçiş yapalım. Halk Yatırım da yine İş Yatırım gibi ücretsiz analiz yapmamıza imkan sunan bir kuruluş. Halk Yatırım'ın web sitesine girdiğimizde üst tarafta bulunan analiz kısmına tıklayarak hisse senedi skor kartı bölümünü seçiyoruz. Açılan sayfada şu kısımdan Ereğli'yi aratıyoruz. Ereğli'nin şu skor kartı tuşuna basıyoruz. Burada gördüğünüz gibi pek çok bilgi var ama yine dediğim gibi detaylıca anlatmayacağım. Sadece şunu söyleyeyim. Şu kısma tıklayarak hisse senedi için hazırlanmış en son kantitatif analizi okumanız mümkün. Bakın kantitatif analiz şu şekilde oluyor ve göz atmanızı kesinlikle öneririm. Şimdi gelelim Ereğli'nin geçmiş dönemlerdeki F K ve P D D D oranlarına. Bunun için sayfada aşağılara inerek çarpanlar kısmına geliyoruz. Burada hisse senedinin çeyreklik ortalama değerlerini bulabilirsiniz. Mesela iki bin yirminin üçüncü çeyreğinde Ereğli'nin ortalama F K'sı on dokuz nokta yetmiş dörtmüş. Güncel değeri ise biraz önce bakmıştık yirmi dört nokta yedi idi. Yani Ereğli şu anda son çeyrek ortalamasının üstünde bir F K oranına sahip. iki bin on altıdan günümüze olan tüm çeyreklik verileri incelediğimizde de yine Ereğli'nin F K oranında çok yüksek fiyatlandığını görüyoruz. Mesela iki bin on sekizin son çeyreğinde Ereğli kendini dört buçuk yılda amorti edebilen bir şirketken şu anda kendini yaklaşık yirmi beş yılda amorti edebilecek bir seviyede. Yani F K oranına baktığımızda hem genel olarak hem sektörel olarak hem de kendi iç dinamiklerine baktığımızda Ereğli pahalı bir hisse senedi diyebiliriz. Piyasa değeri defter değeri oranına baktığımızda ise son çeyrek ortalaması sıfır nokta seksen ikiymiş. Güncel oran ise birdi. Yani piyasa değeri defter değeri de çeyreklik ortalamasının üstünde fiyatlanıyor. Tarihsel süreç içerisinde değerlendirdiğimizde ise ortalamalarda ya da ortalamaların biraz altında diyebiliriz. Şu ana kadar baktığımız verilere göre Ereğli'nin pahalı mı fiyatlandığı bir soru işareti ama ucuz fiyatlanmadığı kesin diyebiliriz. Bu şekilde basitçe siz de istediğiniz hisse senedini inceleyerek ucuz mu yoksa pahalı mı fiyatlandığını anlayabilirsiniz.
Bu şekilde ucuz hisse senetleri bularak yatırım yapmaya değer yatırımı deniyor ve Warren Buffett da dahil pek çok büyük yatırımcı hisse senedi yatırımı yaparken öncelikle değer yatırımına önem veriyor. Şimdi geçelim diğer soruya. Şirket büyüyen bir şirket mi? Hisse senedinin ucuz mu pahalı mı olduğuna bakılarak yatırım yapılmasına değer yatırımı deniyor demiştim. Büyümesine bakılarak yatırım yapılmasına ise büyüme yatırımı ya da büyüme yaklaşımı deniyor. Bir şirketin hızlı büyüyüp büyümediğine bakmak için de tanıdık başka bir platforma geçelim. Investing nokta com'un web sitesine girdiğimizde yukarıdaki arama kısmına inceleyeceğimiz hisse senedini yazıyoruz. Ereğli ile başlamıştık. Ereğli ile devam edelim. Ereğli'nin sayfasını açtığımızda finansallar kısmına gelerek şuradaki oranları seçiyoruz. Bakın burada da yine fiyat defter değeri gibi oranlara ulaşabilirsiniz. Bir şirketin hızlı büyüyüp büyümediğini gösteren en kritik veri beş yıllık hisse başına kazanç büyümesidir. Buna bakmak için sayfayı biraz aşağıya kaydırıyoruz. Burada beş yıllık H B K büyümesine bakıyoruz. İlk parametre şirketi, ikinci parametre ise sektörü gösterir. Bakın demir çelik sektörü büyüyen bir sektör değil. Hatta küçülen bir sektör. Oranı eksi dört nokta elli üç. Ereğli'ye baktığımızda ise on beş nokta altı oranı ile sektörüne göre çok başarılı büyüme gerçekleştirdiği görünüyor. Sektörüne göre iyi olsa da genele göre on beş nokta altı iyi bir değer diyemeyiz. Mesela Deva Holding'e bakalım. beş yıllık H B K büyümesinin yüzde yüzlerde olduğunu görebilirsiniz. Bu şekilde basitçe hisse senedi almak istediğiniz şirketin büyümesini de inceleyebilirsiniz. En doğrusu bu anlattıklarımın bir arada kullanılmasıdır. Yani baktığınız şirketin hisse senedi ucuz ve büyümesi de iyi, o zaman güzel bir şirket bulmuş olma şansınız çok yüksek. Peki hisse senedi seçimi yaparken başka neye bakabiliriz? Tabii ki şirketin iyi yönetilip yönetilmediğine. Bunun için de bakmamız gereken en kritik veri öz sermaye kararlılığı. R O E olarak kısaltılır. Bazı yerlerde öz kaynak karlılığı diye de geçer. Bu veri işletme ortaklarının koydukları sermaye karşılığında ne kadar kar elde ettiklerini gösterir. Yüksek öz sermaye karlılığı işletme kaynaklarının verimli kullanıldığını gösterir. Warren Buffett bu oranın yükselmesi veya düşmesi şirketlerin yönetim performanslarını ölçmede en önemli göstergedir diyor. Ben de aynı fikirdeyim. Öz sermaye karlılığı ne kadar yüksekse bir şirket o kadar iyi yönetiliyor demektir. Bunun için de yine halk yatırıma dönelim ve yine Ereğli'ye bakalım. Ereğli'nin sayfasında aşağılara inerek karlılık kısmında öz sermaye karlılığını görebilirsiniz.
Bakın şurada. Bakın genel olarak baktığımızda Ereğli'nin öz sermaye karlılığının da düşme eğiliminde olduğunu görebilirsiniz. iki bin on dokuzun ilk çeyreğinde yüzde yirmi beşlerde olan karlılık şu an yüzde beşlerin altına inmiş durumda. Ereğli'de yönetimsel anlamda da sıkıntılar olduğu açıkça görülüyor. İşletme ortaklarının da karları azalmış durumda. Bu şekilde her şirketin iyi yönetilip yönetilmediğine basitçe bakabilirsiniz. Şimdi geldik bir hisse senedi almadan önce sorulması gereken soruların sonuncusuna. Hisse senedini almayı düşündüğümüz şirket yatırımcısına değer veren güvenilir bir şirket mi? Burada işte temettü kavramı devreye giriyor. Kısaca temettünün ne olduğunu açıklamaya çalışayım. Temettü, diğer adıyla kar payı, bir işletmenin elde ettiği dönemlik kardan nakit ya da hisse senedi olarak şirket ortaklarına pay vermesidir. Eğer elinizde hisse senedi varsa ve şirket nakit olarak temettü dağıtımı yaparsa yatırım hesabınıza bu nakit para otomatik olarak yatırılır. Eğer hisse senedi şeklinde temettü dağıtımı yaparsa elinizdeki hisse senetlerinin sayısı artar. Temettü dağıtımı yapan şirketler yatırımcılar tarafından daha fazla tercih edilir. Bunun sebebi ise temettü verimliliği yüksek olan şirketlerin yatırımcılara veya yatırımcı adaylarına daha fazla güven vermesidir. Bu yüzden hisse senedi seçimi yapılırken şirketin temettü dağıtımı yapıp yapmadığına bakılır. Yüksek oranlarda ve düzenli bir şekilde temettü dağıtımı yapan şirketler yatırımcısına değer veren güvenilir şirketler olarak kabul edilir. Bir de burada temettü verimi diye bir kavram var. Onu da bilmeniz gerekiyor. Temettü verimi bir şirketin hisse senedi fiyatına göre ne kadar temettü dağıttığını gösteren orandır. Örnekle şöyle açıklayayım. Diyelim X şirketinden yüz T L fiyatla hisse senedi aldığımızı düşünelim. Bu şirket hisse başına beş T L temettü dağıtsın. O zaman bu şirketin temettü verimi yüzde beştir. Yani yatırdığımız paranın yüzde beşini temettü olarak geri almışız demektir. Şu ana kadar gösterdiğim tüm platformlardan şirketlerin temettü verimine basitçe ulaşabilirsiniz. Ayrıca mesela iş yatırımda sermaye arttırımları ve temettüler kısmından gerçekleşen ve planlanan temettü dağıtımlarına, ayrıca bu dağıtımların verimlerine ulaşabilirsiniz. Ayrıca temettü hisseleri nokta com web sitesi üzerinden temettü konusunda öne çıkan hisse senetlerini de ufak araştırmalarla bulabilirsiniz. Temettü konusu önemli, sakın es geçmeyin. Olabildiğince basit bir şekilde hisse senedi seçimi yaparken temel analiz penceresinden nelere bakmanız gerektiğini anlatmaya çalıştım. Bu parametrelerin hepsine uyan bir şirket bulmak elbette kolay değil ama tüm kriterlere bakarak hisse senedi seçimi yapmanız emin olun size daha yüksek getiri ve güvenlik sağlayacaktır.